Merhabalar. Ben İsmail Güner, İnfo Yatırım Araştırma Müdürü. Bugün piyasalarla ilgili gelişmeleri değerlendireceğiz. Veri açısından piyasalara baktığımızda bugün için daha çok cari işlemler dengesi ve işsizlik oranları verisi takip edilecek. Yurt dışında ise çok fazla önemli bir veri akışı yok. Yarın ise Amerika tarafında enflasyon verisinin ön plana çıkmasını bekliyoruz. Özellikle yurt dışı piyasalarda Covid-19 vaka sayıları artmaya devam ederken ekonomik ve siyasi gelişmelerin biraz daha ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Geçen hafta biliyorsunuz FED tutanakları açıklanmıştı. Burada teşvik paketiyle ilgili gecikmesi durumunda piyasalarındaki toparlanmanın biraz daha yavaşlayacağı yönündeki uyarılar piyasalar üzerinde geçen hafta bir miktar negatif etki yaratsa da özellikle buradan gelecek haberler bu hafta için gündemimizde olacak. Temsilciler Meclisi Sözcüsü Pelosi'nin yapmış olduğu açıklamalar Trump'la ilgili ve burada anlaşmanın biraz daha zora girdiği yöndeki açıklamalar biraz kafa karıştırsa da genel olarak piyasalardaki olumlu beklentinin teşvik paketiyle ilgili devam ettiğini görüyoruz. Bu da küresel piyasalardaki risk iştahını şimdilik canlı tutuyor. Şu an dolar tarafındaki bu gelişmelerle birlikte geri çekilme Euro dolar paritesinin 1.18'leri aşmasıyla 1.18.20'lere kadar yükselmesini sağladı. Yine altın tarafında da ons tarafında 1900 dolar seviyesi doların değer kaybetmesiyle birlikte aşılarak şu an için 1930 dolarlara doğru yaklaştığını görüyoruz. Yurt içine baktığımızda ise geçen hafta oldukça volatil bir seyir izlemiştik. Özellikle burada siyasi ve ekonomik gelişmeler biraz daha ön plana çıkmıştı. Burada Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki yaşanan savaş durumu Euro dolar tarafında bir miktar Euro lehine hareket edilmesini sağlasa da dolar tarafındaki gelişmelere baktığımızda ise 7.95 seviyesine doğru bir atağın olduğunu gördük. Fakat daha sonra Merkez Bankası'nın yapmış olduğu hamleyle birlikte, swap hamlesiyle birlikte 7.90'ın altına bir sarkma olduğunu söyleyebiliriz. Bu sabah ise 7.90'ın hemen altında 7.88'ler seviyesinde hareket ediyor dolar TL paritesi. BIST 100 tarafına baktığımızda ise daha çok 1150'nin üzerinde yaklaşık 3 gün kalan endeks şu an için daha çok yukarı yönlü bir yükseliş sinyali üretmekte. Burada dikkat etmemiz gereken 1170 direnç seviyesinin aşılıp aşılmayacağı. Bu hafta bu seviye aşılması durumunda 1200 seviyesinin hedef haline gelme ihtimali yükselecek. Aşağı yönde ise 1150 ve 1145 destek seviyelerini takip edeceğiz. Bu seviyelerin altına girilmesi durumunda ise daha çok biz geri çekilmeleri düzeltme olarak değerlendiriyoruz. Şu an için genel olarak yurt dışındaki pozitif havaya bağlı olarak bugün de piyasaların biraz daha yatayın üzerinde hafif yukarı yönlü bir seyirle güne devam etmesini bekliyoruz.